Merhaba arkadaşlar. Ben geldim. Hepinize günaydın. Burada şu anda saat 22.47. 21 Şubat 2025 tarihindeyiz. Geçen günlerde Hediye Güran ve Ramazan Güran serbest kalmıştı. Onların serbest kaldığında resmen bir davul zurna eksikti. Davul zurnayla karşılanmadıkları kalmıştı. Ama davul zurnaya gerek kalmadı. Başka bir şekilde bunların kutlama yaptıklarını gördüm. Ramazan Atasoy TikTok hesabı evvelden var mıydı bilmiyorum. Şimdi ona beraber bakarız. TikTok hesabı var kendisinin. TikTok hesabında Ramazan Atasoy sanki çok güzel bir şey yapmış gibi, çok doğru bir şey yapmış gibi. O günü cezaevinin önünden alıp köye götürüyorlar. Köyden itibaren videoya çekiyorlar. Gelişini, arabayla gelişini. Zaten konvoy olmuşlar. Ardından geldikten sonra da havai fişekler patlatılıyor. Hayırdır? Ramazan Atasoy ne yaptı? Devletin yararına kahraman olabilecek bir cesaret örneği mi gösterdi? Yoksa askerden mi geldi? Yoksa gerçekten böyle köyünü kurtaracak çok önemli bir şey mi yaptı? Ne yaptı? Ne yaptı da siz bunu havai fişeklerle karşıladınız? Arsızlık bayrağını iyice çektiniz. Yaşı küçük olması, 14 yaşında ya da 15 yaşında artık kağıtta görünen yaşı kaç, normalde kemik yaşı kaç bilmiyorum. Suç işleyen birisi. Yani emniyeti kandırma, yalan bilgi verme, Salim Güran'la arasında geçen konuşma. Tutuksuz yargılanıyor zaten. Yani yargılanması tam olarak bitmedi. Davul zurna yapılmadı ama havai fişekler patlatıldı. Benim anlamadığım, Güran sülalesi Ramazan'ı niye bu kadar neşeli bir şekilde karşıladı? Hayırdır? Ne oldu? Yahu Güran sülalesi, siz kendinize bir gelseniz artık ya. Sizin küçük bir kız çocuğunuz öldürüldü. Organize bir şekilde örtbas ettiğiniz yetmiyormuş gibi yalan beyanlarla emniyeti oyalayan kişi Ramazan Atasoy'u sanki sizin sülalenizden biriymiş gibi böyle hürra eğlencelerle bilmem nelerle havai fişeklerle falan karşılıyorsunuz. Yahu Narin orada mezarda çürüyor çocuk. Zaten çürüttünüz, erittiniz derede. Bir de bu çocuk orada mezarda çürüyor. Siz o mezarın üstünde havai fişek patlatıyorsunuz.
Yahu yazıklar olsun artık ya. Bu rezalete birilerinin dur demesi gerekmiyor mu ya? Siz sanki çok iyi bir halt etmişsiniz gibi ne yapıyorsunuz? Ha? Orada havai fişeği patlatmak nedir? Siz kendi elinizle şu anda gelecekteki kadın katilini yetiştiriyorsunuz. Ben size söyleyeyim. Bir tecavüzcüyü yetiştiriyorsunuz, bir kadın katilini yetiştiriyorsunuz. Sanki çok güzel bir şey yapmış gibi böyle sırtını sıvazlayıp havai fişeklerle böyle sanki iyi bir halt etmiş gibi siz bunu karşılarsanız, yaptığı bu ahlaksızlığa, bu terbiyesizliğe, bu yalan şeyler, ifadelere bu şekilde davranırsanız kendi elinizle geleceğin suçlusunu yetiştirirsiniz. Hayırdır? Nevzat'tan sonraki kiralık katiliniz, pis işlerinizi yapacağınız kişi Ramazan Atasoy mu? Babası. O mu? Babasıyla oğluyla ikisini mi kullanacaksınız? Emre Emre lütfen o kadının adını burada geçirmeyin. Yorumunuzu siliyorum. O kadının adını burada geçirmeyin. Bakın o kadının adını burada geçirirseniz reklamını yaparsınız. Gerek yok. O kişinin Tolga Demir'in eşi olduğu söyleniyor. Ne derece doğru bilmiyorum. Yani buraya gelip de onun adını geçirmeniz onun reklamıdır. Aa, o kişi kim deyip de hop diye onun kanalına giderler. Konumuz zaten şu anda Çağla Tuğaltay değil. Çağla Tuğaltay'dan dolayı bana saldıran zaten bir sürü insan var. Bir de onun gelip de burada reklamınızı yapmanıza gerek yok. İsmini geçirmeyin lütfen. Emre Bey yazmayın diyorum. Yazmayın. Bak bir daha uyarmayacağım. Lütfen bak sinirim çok bozuk şu anda. Ramazan Atasoy'dan dolayı sinirim çok bozuk. Peş peşe yazmayın. Gerek yok. Şimdi size beni deli eden, beni sinir eden, çocuğun mezarının üzerinde havai fişek patlatan Ramazan Atasoy'un TikTok hesabını gösteriyorum. Bu arkadaşlar. Şuradan tam açayım onu. Ramazan Atasoy'un TikTok hesabı. 3 tane videosu var. Öncelikle size şu takipçisini bir göstereyim. Burada tuhaf bir isim var. Dur bakayım görecek misiniz? Önce bir onu bulayım. Öyle bir isim var ki burada. Çok şaşıracaksınız. Burada mıydı yoksa diğer tarafta bir de ona bakacağım şimdi.
Hı, bu tarafta değil. Bunda. Bunda mı? Yanlış yere mi baktım? Bir daha bakarız, fark etmez. Bir isim var. Bu takip etti. Heh, buyurun. Kimi takip ediyor? Bakın. Kim bu? Görüyor musunuz ismi? Kim bu isim? Bu kişi kim? Başka bir cinayetteki abi. Gördünüz mü? Narin Güran cinayetiyle Rojin Kabaiş cinayetinin birbiriyle bağlantılı olduğu, bu kişilerin akraba olduğu ama kan bağıyla değil, evlilik vasıtasıyla akraba oldukları çıktı şu anda ortaya zaten. Söyleniyordu bunlar da ben bunu burada bir gördüm. Evet, Serhat Kabaiş. Amerika'ya gelip beni öldürmekle tehdit eden Serhat Kabaiş'le takipleşiyorlar. Evet, Rojin'in abisi Serhat Kabaiş. Bunun burada ne işi var? Hiç de şaşırmadım. Hiç şaşırmadım. Şimdi gelelim. Şu. Müziksiz olması lazım. Müziği kapalı Allah'tan. Bakın. Hayırlı olsun çıkmışsın, doğruları söylediğine emin misin diyor birisi burada. Burada kutluyorlar. Sanki çok iyi bir şey yapmış. Ramazan Atasoy cevap veriyor her birine tek tek. Müziksiz bir şekilde paylaşıyoruz. İşte Ramazan Atasoy bu. Ama cezaevinin önünden alınıp köye getirildiği video. Buyurun. Bu ne ya? Hı? Bu ne arkadaşlar? Askerden mi geldi Ramazan? Yoksa devleti mi kurtardı, ülkeyi mi kurtardı? Kahraman gibi karşılanıyor. Nedir bu? Allah'ınızı severseniz ya. Biri bana bunun bir mantıklı açıklamasını yapsın. Yani Ramazan Atasoy'u böyle havai fişeklerle, araba konvoylarıyla Emre Emre defol git. Bak canım çok sıkkın benim zaten. Defol git. Şu andan itibaren seni engelliyorum. Yeter ya. Ya bu kadar mı vicdansızsınız? Bu kadar mı insafsızsınız? Ben sana ne diyorum? Yapma diyorum değil mi? O kadının reklamını burada yapmayın diyorum. Defoldu gitti şu andan itibaren. Ya nedir arkadaşlar? Şu video nedir? Şunun bana mantıklı bir tane açıklamasını yapın, tamam diyeceğim. Haklısınız.
Bu havai fişekler şu anda çocuğun mezarının üstünde atılıyor. Bu köyün tepesinde atılıyor. Bu nedir Allah'ını severseniz ya? Ya biz zaten Narin'in oraya gömülmesini istemedik. Ama Baran, abisi Baran. Siz karışamazsınız. Biz kardeşimizi istediğimiz yere gömeriz dedi. Bakın şimdi buradaki yorumlara da bakın. ÖB'ye her kim Allah'ın cezasıysa aslan kuzenim ayağına taş değmesin paşam. Kral taçları. Ramazan Atasoy cevap veriyor. Teşekkürler. Fatma Nur, bak doğru yorum yapanlar da var. Pardon da tam olarak neyi kutluyorsunuz? Desenize Narin'imizin kemikleri bir kez daha sızladı. Ah zavallı yavrum. Ben çıktım ya onu kutladılar diyor. Dalga geçer gibi yorum yazmaya devam ediyor. Funda keşke gerçekleri söyleseydin de seni hep beraber kutlasaydık. Ramazan Atasoy valla zaten sonuna kadar doğruları söyledim. Funda senin bildiğin çok şey var. Eğer vicdanın varsa küçük kızın yaşadığını göz önüne alıp susmazdın. Yaşadıklarını diyecekti herhalde. Ramazan Atasoy ben çıkınca patlattılar. Escan, Narin'i kim düşünüyor ki? Narin'imizi bir hane bu kutlamaya vahşice öldürdüler. Fatma Nur kesinlikle. Ramazan Atasoy ben mi öldürdüm diyorsun? Sana sen öldürdün diyen yok. Sen Salim Güran'ın yanında olduğunu söyledin sabahtan akşama kadar. Ayrıca ölmüş mü? Yok daha ölmemiş gibi aranızda tuhaf bir konuşma da var. Yok fıskiyeymiş mıskiyeymiş. Sonrasında jandarma sana tekrar soruyor ve sen jandarmayı tekrar kandırıyorsun. Salim'in suçunu sen de saklıyorsun. Ve senin de büyük ihtimalle Narin'i gömerken Narin'i gömenlerden birisi de sensin. Babanla beraber. Sonrasında Salim'le beraber gece yarısı işte onun üstünü toparlayanlardan birisiniz. Çünkü sen Ramazan Atasoy babanla beraber o tarlada yatıyorsunuz, kalkıyorsunuz. Oradaki bir barakada kalıyorsunuz. Salim gecenin bir saat oraya gelecek ve siz hiçbir şey yapmayacaksınız, öyle mi? Gömenlerden ve sonradan düzenleme yapanlardan birisi de büyük ihtimalle sensin. Ama işte delil yok diye serbest bıraktılar. Telefon konuşmalarınız olduğu halde. Sen telefonunu sattın bir de. Hem telefonun içini sildin hem de telefonunu sattın Ramazan. Niye sattın peki? Hepinizin her şeyden haberi var. Ben mi öldürdüm diyorsun. Sana kimse öldürdün diyen yok. Sen suçu örtbas ettin. Yaşam koçu sunucu. Senin öldürmediğini biliyoruz Ramazan. Sen canını sıkma. Tavşantepe gerçeklerini biz biliyoruz.
Fatma Nur, sen öldürdün diye bir söz söylemedim ama bu kutlama neden? Sonuçta 8 yaşında küçük bir kız yaşam hakkı elinden alındı. Ya hani vicdan istiyoruz ya. Gözümüze sokar gibi bu havai fişekler ne Allah'ını severseniz. Yeliz Mavi, uzak dur oğlum, dur oğlum bu insanlardan. Allah bir daha böyle bir şey yaşatmasın. Sana ailenin sevincini anlıyorum ama sonuçta günahsız masum bir kız çocuğunun hayatı elinden alındı. Kutlama sessiz sakin olabilirdi. Bildiğin tüm gerçekleri umarım söylemişsindir. Senin Salim'in kurbanı olduğunu düşünüyorum. Vahşice Narin'imizi katlettiler. Arkalarından da susturulma adı altında birçok insanı suça sürüklediler maalesef. Vah zavallı oğlum, vah ki vah demiş Gazi ailesi. Ramazan, bu kutlamaya sen sevindin mi ama doğru söyle demiş Ramazan Atasoy. Normal vallahi beğendim diye herkes mutluluktan ağladı. Çıkışını mı kutladılar Ramazan Atasoy? Evet. Yazıklar olsun. Yazıklar olsun. Bu iki, evet, Ramazan Atasoy hesabını yeni açmış. Açar açmaz da bunları paylaşmış. Gözümüze sokar gibi bunları paylaşmış. He çocuğum he. He çocuğum. Geleceğin canisi, geleceğin katili, geleceğin kiralık katili, geleceğin böyle Salim'in ya da işte o köyün Tavşantepe'nin pis işlerini yapan adamı yetiştiriliyor. Dur bakalım Ramazan Atasoy. Sen herkese açık paylaşmışsın bunu. Ben de senin bir iki fotoğrafı daha göstereyim. Yazık. Çocuğumuza yazık. Narinimize yazık. İşte sonra gelecekte ileriki zamanlarda Ramazan Atasoy ismini böyle çeşit çeşit suçlarda duyacağız. Duyacağız. Öyle görünüyor. Al Ramazan Atasoy. İşte bu. Kendisi bu. Yazık, yazık, yazık. Dikkatli olun. Ramazan Atasoy isminde birisi ileride sizin damadınız olmasın. Ya da sizin bir akrabanızın erkek arkadaşı olmasın. Ya da sizin komşunuz olduğunda şaşırmayın. Ramazan Atasoy bu. Adalet istiyoruz da. Gülşen Akyüz. Adalet istiyoruz da.
Ne olacak bakalım? Dilek Kurt. Anlamadığım hem Adalet Bakanı hem de Cumhurbaşkanı bizzat takibinde olacağız falan dedi. Ama yapılan bir şey yok, lafta kaldı. Kilit iki isim vardı. Salim Güran, Yüksel Güran, Enes Güran, Nevzat Güran haricinde kilit iki kişi vardı. Bu kişilerle telefon trafiği vardı Salim'in. Hediye Güran ve Ramazan Atasoy. Nerede onlar şimdi? Hediye Güran'la Ramazan Atasoy serbest. Sonra bunların avukatları, yani şeytanın avukatları ve onların trolleri, paralı trolleri. Biz gönülden Narin Güran cinayetini işlerken onlar paralı troller. Paralı trolleri sağda solda konuşmaya başladılar. İşte önce bu geride kalan tutuklular Ramazan ve Hediye ile başlamış. Diğerleri serbest kalacakmış. Sonra 1-2 yıla kadar, 5 yılda kendilerine bir süre vermişler. 5 yıl içerisinde, yani bu 1 yıl içinde de olabilir, 2 yıl içinde de olabilir. Salim, Yüksel ve Enes de çıkacakmış. Bunu yayıyorlar. Peki niye izin veriyorsunuz ya? Hı? Niye izin veriyorsunuz? Umutlarımızı neden yerle bir ediyorsunuz? Bunların bu kadar yüzsüzce, arsızca böyle kutlama yapmalarını, böyle şeytanın avukatlarının ve bu troll ordusunun bu kadar elini kolunu sallayarak tehditler savurmalarını ya da böyle ne derler? Ama yabancı kelimesini niye söyleyeyim ya? Dezenformasyon diyorlar ya. Hayır, dezenformasyon değil. Yalan haberlerle insanların moralini bozuyorlar. Hı? Hala bizi koruyan birileri var. 5 yıla kadar çıkacağız zaten diye bu lafları söylemelerine nasıl izin veriyorsunuz? Gerçekten şimdi bunlar böyle söyledikçe benim sinirlerim bozuluyor. Böyle kutlamalar yaptıkça benim sinirlerim bozuluyor. Yani şunu düşündürüyorsunuz bize. Narin Güran cinayetinde evet ağırlaştırılmış müebbeti verdiniz. Diğerleri de yargılanıyor dediniz. Ağzımıza iki parmak bal çaldınız. İşte bizim gazımızı aldınız. Aradan böyle bir süre geçtikten sonra bunlar patır patır serbest mi kalacak? Öyle görünüyor ama. Öyle görünüyor. Yahu biz adalete güvenmek istiyoruz. Biz yetkililere güvenmek istiyoruz. Bunların böyle arsızca davranmalarını durduracak bir şeyler yapmalısınız. Yoksa bunlar almış gemiyi azığa gidiyorlar. Yaldır yaldır önüne ne katarsa silip süpürüp yok edip gidiyorlar. Ramazan Atasoy.
Yarının kiralık katili. Salim çıkınca Salim'in adamı olur zaten. Ali Rıza'nın adamı, Arif'in adamı. Yani Ramazan'a cebine 3-5 kuruş para verecekler. Git şunu öldür, git şunu göm, git şuna şunu yap, git bunu bunu yap. Ya biraz edep, biraz ahlak. Askerden dönmüş gibi, devleti kurtarmış gibi konvoylarla gelip havai fişekler patlatılıyor ya. Çok daha ağırını konuşmam lazım da. Bekleyeceğiz. Bekleyeceğiz. Umarım ben yanılıyorumdur. Yani ben yanılıyorum derken umarım şeytanın avukatları böyle insanların sinirini bozmak için böyle bir şey yapıyordur. Böyle bu paralı troller falan. Bu tür şeyleri, saldırıları, bu tür yalan haberleri umarım gerçekten yalan olarak söylüyorlardır. Umarım 5 yıla kadar ölmez de sağ kalırsak 5 yıl sonra vah ki gidene mi diyeceğiz? Bunların hepsini söylediği yalan mı diyeceğiz? Vallahi kusura bakmayın arkadaşlar. Ben şey değilim. Pollyanna değilim. Evet, çok sevindik ağırlaştırılmış müebbet aldığını ama sonrasında bunların bu kudurmuşluğuna bir dur demeleri lazım. Yetkili kişilerin bu kudurukluğa bir dur demesi gerekiyor. Yeter artık ya. Bu cinayetin aile içerisinde işlendiği net belli. Salim mi öldürdü, Enes mi öldürdü, Yüksel mi öldürdü? Üçü de orada olduğu için üçü de iştiraktan tutuklu. Nevzat zaten 10 ay sonra serbest. Nevzat'ın serbest kalması bile benim canımı sıkıyor. Serbest kalacak olması yani. Çocuğu götürüp gömdü ya. Ona nasıl 4 yıl 6 ay ceza verilir? Salim Güran'la Yüksel'e ve Enes'e ağırlaştırılmış müebbet. Peki ağırlaştırılmış müebbet deyince ne oluyor? Ömrünün sonuna kadar hapiste mi kalıyor? Hayır. 10 yıl. Taş çatlasın 15 yıl yatıyor. Ki bu gidişle zaten of of. Mekanı cennet olsun. Zaten melekti o çocuk. 8 yaşında küçük bir çocuk. Ne günahı olabilir? Hiçbir günahı yoktu çocuğun. Başkalarının günahını gördüğü için canından oldu. Olan küçücük kızı oldu. Arkasındakiler babası dahil, annesi dahil, akrabaları, abileri dahil havai fişekler patlatıyor. Ve katilleri sarıp sarmalıyorlar.
Günaydın Mehmet Bey, günaydın. Canım çok sıkıldı. Açtım bir yayın. Madem bu rezillere, bu çocuk katillerine, organize suç işleyenlere böyle azgın bir şekilde istedikleri gibi kutlamalar yapıp eğlenme yapma izni veriyorsunuz. Bunlara bir dur demiyorsunuz. O zaman bana da demeyin. Ben de yaldır yaldır bu iğrençliği, bu rezilliği konuşurum. Konuşmaya devam edeceğim. Değil değil. Hayır. Gizli tanık ne Hediye ne Ramazan. Gizli tanığın kim olduğunu biliyorum ben. En başından beri ama hiçbir zaman söylemedim. Değil. Ne Ramazan ne Hediye. Hiçbirisi gizli tanık değil. Çıkmaması lazım İlkay Karakaya. Ağırlaştırılmış da çıkmıyor. Ama bunların avukatları öyle söylemiyor. Bu Twitter sohbet odalarında. Bu ciğerciler. Hiç öyle söylemiyor. Yani Twitter odasında bu kadar böyle millete tehdit edecek, yani devleti bile tehdit edecek bu kadar şeye nasıl izin veriliyor? Bu avukatların böyle rezilliklerine nasıl izin veriliyor? Bu ailenin bu kadar böyle havai fişeklerle patlatıp da insanların yani bunların yaptıkları resmen insanları kin ve nefrete sürüklemek. Ben değil bunu yapan. Bunların yaptıkları. Ya Twitter sohbet odalarında öyle şeyler söyleniyor ki. Daha geçen gün yapılmış. Dün yapılmış galiba. Narin Güran cinayeti siyasetleştiriliyor mu gibi bir şeyler falan bir Twitter odası açılmış. Vallahi benim hiç izlemeye vaktim olmadı. Çünkü ben daha henüz kendi yayınımı bile 5,5 saatlik yayını bile izleyemedim daha. O yayını da izleyecek hiç vaktim yok. Çünkü yarınki canlı yayına hazırlanmam lazım. 2 tane canlı yayınım olacak yarın. Birisi Çağla Tuğaltay olacak. Birisi de Mahir olacak. Mahir Ünlü Taşkıran. O olacak. Cuma gününü izledim. Sonra 10 Şubat'ta katılmışlar ilk. Onu izledim. Yeni bir sürü notum var. Onları aktaracağım. Yani bir de bu Şer İttifakı da zaten sürekli Twitter sohbet odaları açıyor. Açmışlar. Bir sürü şey söylemişler. Gene tehditler havada uçmuş. Vallahi elinizden geleni ardınıza koymayın. Ne yapabilirsiniz ki? Hepimizi birden öldüremezsiniz. Hepimizi birden yok edemezsiniz. Narin Güran'la biz artık yeter dedik. Artık çocuk cinayeti olmasın. Artık organize bir şekilde sırf güçlü oldukları için örtbas etmesinler diye, tıpkı diğer çocuk cinayetlerinde olduğu gibi Narin'de olmasın dedik. Narin bizim sembol çocuğumuz. Bunların bütün pisliklerini ortaya çıkarttı. Ama gidişat hiç iyi görünmüyor.
Mehmet Karakaş. Twitter sohbet odaları, yani her türlü sosyal mecra iyi kullanılırsa çok faydalı. Ama kötü kullanılırsa işte bunların yaptığı gibi çok tehlikeli. İnsanların adalete olan güvencini, işte bu mahkemelere olan güvencini ya da adalete, devlet büyüklerine olan güvenci, işte bu tür şeyler sarsıyor. Bu tür kişilere hiçbir şey yapılmaması da sarsıyor. Yok, çok çok canım sıkıldı Canan Hanım. Pınar abla uykusuz kalmıyor musun? Daha X'teydin. Çağla mevzusu zaten yorucu. İşte 25 yıl önce ailesi tarafından, bence abisi tarafından katledilmiş bir kız çocuğu. Onun için de uykusuz kalırım. Ama Narin daha yeni öldü. Yani öldürüldü kendi ailesi tarafından. Ve o çocuğun cinayetini örtbas eden, yalan emniyeti kandıran, Hediye bir yandan, Ramazan bir yandan serbest kaldı. Bir de Ramazan'ı havai fişeklerle karşıladılar. Çok moralim bozuldu. En azından konuşayım istedim. Bunların yüzünü ifşa edeyim istedim. Çünkü Ramazan Atasoy geleceğin bu Tavşantepe iblislerinin adamı olacak. Kiralık katili, pis işlerini yapan, Nevzat gibi pis işlerini yapan bir adam olacak. Tabii nice Ramazanlar harcanacak orada, biliyor musunuz köyde? Ve hiçbir şekilde ders çıkartmamışlar. Bu yaşananlardan hiçbir ders çıkartmadıkları gibi iyi bir halt yemişler gibi neler yapıyorlar. Ramazan Atasoy, edebinle otursaydın ya. Ha? Bu tür yazıları yazarken orada akrabaları yeğenim aslansın mı bilmem ne kral işte taçları falan. Ne yapıyorsunuz siz ya? Ha? Ramazan böyle bir hesap açtıysa sizin uyarmanız lazımdı. Kapat yeğenim, bak yeni şey oldun, göze batma, yapma çocuğum falan deyip bu hesabı kapattırmanız gerekiyordu Ramazan'a. Ama kendi akrabaları bile destek veriyor. Aslanım yeğenim bir tanem. Arif Güran, senin Allah belanı versin. Onu da söyleyeyim. Arif Güran, senin Allah belanı versin. Baran Güran, senin de Allah belanı versin. TikTok'ta Baran hala millete saydırıyor. Yani Narin'i biz öldürmüşüz gibi davranıyor. Hala ailem masum diyor.
Peki Narin diyoruz ya. Narin, Narin. Ve sizin sülalede, yani Baran, senin kardeşlerinde, kız kardeşlerin neden yaşamıyor? Ha, neden ölüyor? Ayin falan diyenler oluyor. Ayine kurban gitti işte orada. Neydi o bir şey? Pagan ayini. Heh, pagan ayinine kurban gitmiş olabilir mi diyorlar. Pagan ayinine kurban gitmiş olsa köyde yapmazlar. Köyde öldürmezler çocuğu. O bir kazıda bir şehir mi bulundu? Bir yer bulundu, orada yaparlar. Çünkü sürekli orada toplanıp duruyorlar durmadan. Böyle tuhaf kıyafetli insanlar orada toplanıp duruyor. Orada yaparlardı. Köyde değil. Allah yardımcımız olsun. Allah iyi insanların karşısına iyi insanları çıkarsın. Kötü insanların karşısına da kötü insanları. Daha fazla çocuklar ölmesin. Daha fazla kadınlar, masumlar ölmesin. Madem siz bayrağı çektiniz, işte biz de çektik. Bundan sonra yüzünüzü ifşa ederim. Gördüğüm anda ifşa ederim. Suçluların yüzünü ifşa ederim. Ki yarın öbürsü gün karşınıza çıkarsa hazırlıklı olun. Ramazan Atasoy. Sizin kızınızla evlenebilir. Teyzenizle ya da bir akrabanızla evlenebilir ileride. Ya da arkadaşı olabilir. Oğlunuzun arkadaşı olabilir. O yüzden dikkat edin. Bunlardan uzak durun. Zaten Tavşan Tepelilerden, Şeytan Tepelilerden uzak duruyorsunuz da. Ramazan Atasoy ve Mehmet Selim Atasoy babası. Bunlardan da uzak durun. Çünkü bunlar büyük ihtimalle çocuğu oraya gömdüler. Üstünü sağlamlaştırdılar Salim'le beraber. Salim tek başına yapmadı onu gecenin bir vakti. Bu kişileri iyi bilin. Hepiniz kendinize iyi bakın arkadaşlar. Akşam Çağla Tuğaltay ve Mahir Ünlü Taşkıran cinayetiyle alakalı iki yayında görüşmek üzere. Hoşçakalın.